Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Emma ba'd, fe ya ibadallah. İttekullâhe ve ati'uh innallâhe me'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Yevme ned'u kulle unâsin bi imâmihim femen utiye kitâbehu bi yemînihi fe ulâike yakraûne kitâbehum ve lâ yuzlemûne fetîlâ. Sadakallâhul azîm. Değerli kardeşlerim, okumuş olduğum ayeti celile İsra suresinin 71. ayeti. Allah Azze ve Celle bu ayetinde buyuruyor ki, o gün, yani mahşer günü bütün insanları kendi önderleriyle birlikte çağıracağız. Kendi imamlarıyla peşine gittikleri adamlarla beraber çağıracağız. O gün her kime kitabı sağından verilirse işte onlar kitaplarını okurlar ve onlara kıl kadar haksızlık yapılmaz. Kur'an-ı Kerim'de imam önder demektir ve insanları doğru yola veya sapıklığa çağıran kişiler olarak geçmektedir. Yani insanların önderi, insanları hakka, doğruya, hidayete çağıran, Allah'ın kitabı ve peygamberin sünnetiyle idare eden insanlar da olabilir. İnsanları batıla, küfre, dalalete çağıran, Allah'ın kanunların gayrisiyle insanları yöneten insanlar da olabilir. Allah'ın istediği yöne sevk eden imamlara, önderlere misal şu ayettir. Sabrettikleri, ayetlerimize kesinlikle inandıkları zaman onların içinden buyruğumuzla doğru yola ileten imamlar, önderler tayin etmiştik. Secde suresinin 24. ayeti. Demek ki insanlar Allah'ın hükmüne teslim olurlarsa, Allah'ın şeriatına teslim olurlarsa eğer, Allah onlara Allah'ın kanunlarıyla yönetecek imamlar nasip ediyor ve onlara imamlar gönderiyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. İnsanları batıla, dalalete ve küfre yönlendiren imamlara, önderlere örnek de şu ayettir. O ve askerleri yeryüzünde haksız yere büyüklük tasladılar ve gerçekten bize döndürülmeyeceklerini sandılar. Biz de onu ve askerlerini yakalayıp denize atıverdik. Bak işte zalimlerin sonu nice oldu. Onları, yani insanları ateşe çağıran imamlar, önderler kıldık. Kıyamet günü onlar yardım görmeyeceklerdir. Firavundan bahsediyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Firavun ve Firavun gibi önderleri de Cenab-ı Allah Celle Celaluhu kitabında batıla, dalalete çağıran imamlar olarak vasfediyor.
Ayetlerde görüldüğü gibi Allah diyor ki kim ki iyilere uyup doğru yolda kalmışsa onu o yola getiren, o yolda tutan iyi önderleriyle çağırırız. Sapmış, yoldan çıkmışsa bu sefer de onu sapıtan liderleriyle birlikte çağırırız. Ey falan salih zatın peşinde gidenler, ey filan azgının izini sürenler diye çağrılacaklardır. Yani dünyada kime uymuşsa, kimin izinden gitmişse, kimin güdümüne girmişse onunla birlikte çağırırız. O liderlerle çağrılacak ve sonuçta onlarla haşrolup onların gittiği yere gidecektir. Buna göre kimlerle düşüp kalktığımıza, kime uyduğumuza, kimi kendimize önder yani lider kabul ettiğimize, kime bağlanıp izinden gittiğimize dikkat etmek mecburiyetindeyiz. Müslüman hem Allah'a iman ettiğini söyleyip hem de Allah'ın dinini reddedenleri, Allah'ın hükümlerini reddedenlerini önder kabul edemez, lider kabul edemez, imam kabul edemez. Bizim gerçek imamımız, gerçek liderimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Sonra da onun yolundan giden halifelerdir. İslam'da hilafet sistemi esastır. Müslümanlar kendileri, kendi içinden bir tane imam seçerler. O da insanları, Müslümanları Allah'ın kitabı ve peygamberin sünnetiyle idare eder. Eğer başımıza seçtiğimiz insanlar bizi Allah'ın kitabı ve peygamberin sünnetiyle idare ediyorlarsa onların verdiği her meşru emre uymak Allah'ın emrine uymak gibidir. Çünkü Nisa suresinin 59. ayetinde Cenab-ı Allah öyle buyuruyor. Atiullâhe ve atiur rasule ve ulul emri minküm diyor. Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin ve sizden olan ulul emre itaat edin diyor. Bizden olan ulul emir bizim inandığımıza inanan, bizim inandığımız şeylerle bize hükmeden, bizi yöneten insandır. Bizim inandığımız şeylere inanmayan, bizim inandığımız şeylerle bizi idare etmeyen insanlar bizim önderimiz olamaz, bizim ulul emrimiz olamaz kardeşler. Hazreti Ali radıyallahu anh bu ayeti kerime hakkında imamdan murat herkesin yaşadığı asrın önderleridir buyuruyor. Yani hangi asırda yaşarsak yaşayalım, hangi asırda bulunursak bulunalım, peşinden gittiğimiz insanlar çok önemlidir kardeşler. Kimi destekliyorsak, kimin peşinden gidiyorsak, kimi seviyorsak öbür tarafta da onlarla beraber olacağız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Kişi sevdiği ile beraberdir. Gördünüz mü? Bir Müslüman Allah'ın hükümlerini reddeden, Allah'ın ayetlerini reddeden, Allah'ın sistemini reddeden hiç kimseyi sevemez. Çünkü bir kalpte hem şirk hem iman olamayacağı gibi hem Allah sevgisi hem de kafirin sevgisi bir kalpte olamaz kardeşler. Anneniz babanız bile olsa kafir, sevemezsiniz onu. Anne baba olarak dünya işlerinde onlarla iyi davranırsınız ama onları sevemezsiniz. Bu hadisin söyleniş sebebi şudur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişi sevdiğiyle beraberdir hadisini söylemesinin sebebi şudur.
Bir sohbet esnasında Hazreti Sevban radıyallahu anh bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne hüzünlü hüzünlü bakar şöyle. Allah Resulü onu görür. Der ki ey Sevban, senin bu halin nedir? Sevban der ki ya Resulallah, şu anda biz dünyada seninle beraberiz. Her gün seni görüyoruz. Her gün senin nurlu yüzüne bakıyoruz. Nurlu sözlerini işitiyoruz. Ama yarın kıyamette ne olacak bilemiyorum. Cennete mi gideceğim, cehenneme mi gideceğim bilemiyorum. Zaten cehenneme giderse mahvolmuşum demektir. Cennete gidersen bile cennette sen başka cennette olacaksın belki. Ben başka cennette olacağım. Acaba seni orada görecek miyim diye düşünüyorum da ona hüzünleniyorum deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o muhteşem sözünü söyler. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sen beni bu dünyada seviyorsan öbür tarafta da benimle beraber olacaksın diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Herkes dünyada kimin bayrağı altında bulunmuşsa, kime uymuş, kimi desteklemiş, kimleri rehber edinmişse ahirette de onun bayrağı altında bulunacaktır. Peşine düşüp gittiği lideri orada nerede liderler onları nereye götürürlerse onlar da oraya gidecektir. Dünyada olduğu gibi ahirette de bir ve beraberdirler. İyiler iyilerle beraber cennette, kötüler kötülerle birlikte cehennemde olacaktır. Ayeti kerimede şöyle buyruluyor. Firavun kıyamet gününde milletine öncülük eder, onları cehenneme götürür. Gittikleri yer ne kötü yerdir. Gördünüz mü? Firavun'un kabinesi Firavun'a itaat ettiği için, Firavun'u ilah ve Rab edindiği için Firavun'un cezasına onlar da çarptırılacaktır. Evet, herkes tabi olduğu kimseyle beraberdir. Ayet-i kerimede şöyle buyruluyor. Müminler müminleri bırakıp kafirleri dost edinmesin. Kim bunu yaparsa Allah ile bir dostluğu kalmaz. Gördünüz mü ayeti? Müminler müminleri bırakıp da kafirleri dostlar edinmesin diyor. Bir Müslüman kafiri sevemez demiştik. Eğer severse diyor Allah'la dostluğu kalmaz. Birini alırsa öbürünü atar, öbürünü alırsa öbürünü atar. İkisi bir arada asla olamaz kardeşler. İlahi emir ise şöyledir. Allah'a ve ahiret gününe inanan bir milletin babaları, oğulları, kardeşleri ve akrabaları da olsa Allah'a ve peygamberine muhalefet eden kimselere sevgi beslediklerini göremezsiniz. Biraz önce söylemiştim değil mi? Anneniz babanız da olsa Allah'ın dinini reddediyorsa, Allah'ın şeriatını kabul etmiyorsa onu sevemezsiniz demiştim. Ben demiyorum, Allah diyor onu. Diyor ki Allah'a ve ahiret gününe inanan bir milletin babaları, oğulları, kardeşleri ve akrabaları da olsa Allah'a ve peygamberine muhalefet eden kimselere sevgi beslediklerini göremezsiniz. Mücadele Suresinin 22. ayeti. Allahu Teala'nın emirlerini çiğneyen, hükmü ilahiyi hükümsüz kılmaya, küffarın hükmünü yürütmeye çalışanlara destek verenler hükmü ilahiyi kabul etmemiş oluyorlar. Bu küfür önderlerine tabi olmakla kendi imanlarını imamına yani önderine peşkeş çekmiş oluyorlar. Ahirette böylelerine denilir ki dünyada onunla beraberdin, onu desteklemiştin, ahirette de onunla berabersin.
İlahi hüküm budur kardeşler. Buna göre herkes kendi durumunu kontrol etsin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ guriyel Kur'an festemi'u lehu ve ensitu leallekum turhamun. Galallahu teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil İslam.